Selamlar dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Küçük bir duyuru yapıp hemen videoya geçeceğim. Ekranda gördüğünüz gibi videolarımı sıkı sıkı takip eden her on kişiden sekizi kanalıma abone olmamış. Videolarımda keyifli vakit geçiriyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi videoya geçelim.
Bundan sonrası için yok. Bekle ben de şu adamın yanına gidiyorum.
Genç.
Abi ben iki yaşta bir şey tanırsın, sen ikini bana al. Koy. Bu arada aşağıdakileri patlat. Ha. Saate kadar açarız biz de.
E şuraya A K'ler atıyorum. Bir tane attım. Diğerini de attım. Patlayıcı merminin birazını attım. Birini alın bunu. Diğeri bunu alsın. Biriniz bunu alın. Diğeri de bunu alsın. Tamam.
Bir dakika daha yapacağım.
Yak bakalım.
Al abi. beş elli altı kullanıyorsan.
Resim çizdim biraz. Gel gel belki bir tane attım buraya. Aa bak düşüyor düşüyor bir tane de burada.
Tamam. Aldım.
Evin kapısı. Ha, tahta şey metal kapı. Gelin buradan girelim hemen.
Tamam abi. Tamam. İşte.
Devam.
Abi bir şey vurdum abi. Açıldı. Girdik.
Garaj var. Adam burada uyuyor. Bir kişi uyuyor. Adamın üstünde hafiften bir şeyler var.
Abi sandıkta iyi. Yani.
Güzel. Komponent var biraz. Burada da biraz komponent.
Aa yukarı çık abi bak. Buraya gel. Sen var burada.
Yani rafineri falan var.
Ee, patlatın abi.
Tamam.
Garaja vuruyorum o zaman.
Vur vur vur.
Ben geçeyim.
Gel gel. Tamam. Tamam gel Kara. Gel.
Kesin.
Açtım.
Oo.
Dolu mu?
İyi.
Ses abi gel bak.
Okey.
Fırınlarda abi bir şeyler var. Bak fırınlar.
Oo, fırın. Sağdaki fırın iyiymiş. Tamam, toparlayın o zaman. Gerekli malzemeleri alın.
Üst katı bomboş mu?
Üst katta bir şeyler var ya.
Nasıl çıkılıyor ki buraya?
Tezgah iki var burada. Abi bir adam daha uyuyor burada. Kaç kişi oynamış oğlum bunlar?
Ha. En tepeye geldim ben. Boş buraları. Aa, dışarıda biri var. Şey boltla vurdu. Şey diğer A W P ile pardon.
P doksan altı. Abi evi kapatın, evi kapatın, evi kapatın. Ben cross koyuyorum kapıya. Berat abi malzemeler sende.
Berat kapat.
Berat abi nereye gidiyorsun? Ha. <laughs> Suru kapattı direkt.
<laughs> Sınırlı kal.
M P beş geldi. Geldiğimiz tarafta şey sizin geldiğiniz tarafta tepede.
Abi sürü komple kapattım.
Tamam.
Abi giremezler ya. Ama sen yine de kapat eve.
Vurdum bir tane body. Kaçtı ya.
Ya,
Bakalım gelecek mi? Bakalım. Hadi oğlum göster hadi. Göstersin diye bekliyorum da göstermiyor. Tepedeyim güzel.
Allah!
Oldu.
ne oldu?
Belki düştüm.
Gelin ya şuradan atlarız, gel gel.
Ne yapıyorsun Şuayip abi?
Atla atla atla.
Abi sizden daha fantazili çıktı.
Gel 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 gel.
Aslında çıkmışım.
Şuayip abi buradan eve atla senin direkt.
<laughs>
Bu evin sahibi o olamaz gibi. Bu evin sahibi silah yok.
Peki ortada kolay.
Tamam, T C'ye girdik herhalde.
Abi
Var.
Bakayım. Gun trap yok.
dur. Abi e, dur.
Dışarıda durmanız lazım biriniz.
Ben demir yok mu almam lazım.
Fırınlar hafif kömür dolu.
Abi kapı.
Ee,
Atamıyorum, şu aptal şey var.
yüz yirmi üç alat.
Dur,
yüz otuz üç alat. Kötü değil bu arada.
dur ben yatak kuruyorum. Yatak yatak.
üç K demir var burada. Güzel. Fırınlarda da var bir şeyler. Kömür falan var.
Alet dolabını çektim ben full.
Ben yatakları kırdım abi.
İyi ya, yine kötü değil bu arada. Fırınlarda bayağı şey var ama. Kömür var. altı yedi K kömür var.
Burada biraz barut bıraktım. İsterseniz onu alın. Karıştırma masası falan var. Onu da alabilirsiniz. Yemek yiyelim. Eve mi gidiyoruz yoksa devam mı?
Eve. Bence.
Eyvallah abi.
Tam şurada bir base daha var. Ona da bakmak ister misiniz?
Varsa patlatalım.
Gelin gidelim bakalım.
Aa altı patlatabiliriz aynen.
Ee, bence buradan gidelim gelin. Tepeye çık Berat.
Çıkayım abi.
Berat abi sen vur. E, Şuayip abi roketi.
Merdiven kırmasın ya. Çıksın bir şey.
Nereden giriyoruz? Oradan girersek yetmeyecek.
Geçecek geçecek zaten. Sandık falan var şurada bakayım. O da mı boş? Devam.
Bence yukarıdan boşuna giriyoruz. Aşağıdan girebiliriz. Sıkıntı yok abi.
Ben gun trap varsa atlıyorum.
Hatta ne yapayım?
Ha. Hop. Yok, gun trap yok ama buradan roket sıkamazsın.
Tamam abi. Bekle bir saniye.
Tamam siz halledin orayı.
Mermi dolduruyorum.
Ben sıkarsam. Hop.
Abi gel.
Aşağıda ikili kapı var. Burası nereye gidiyor?
Burada üç beş kişi var.
Ee, şu tam ortaya atayım mı bir tane?
Abi sen
At, biz patlatırız. Ölmeyeceksin ama. Tamam. Ha.
aşağıdan geçip gidiyorsun.
Burası dışarıya mı çıkıyor? Yok, main'e gidiyor.
Abi aramaya.
Evet.
Canım gidiyor.
Şurası da şey galiba.
Patlayıcı mermi yetmeyecek abi. Gel aşağı.
Sandıklar sanırım. Buraya sıkın biraz.
Patlayıcı mermi var.
Tamam sakin. Evet bayağı doluymuş bu base.
Çık çık çık.
Hayran bıraktı beni şu an.
Şurada çık.
O base.
Yatıyor. Gördüm abi.
Fırınlar kömür dolu.
Geç abi.
Oo sandıklar bolt falan var. Onlara bakarsınız. Yakma kardeşim, dur sakin ol. Komponent bayağı çok fazla var. on altı K sülfür var. otuz üç de patlayıcı madde var. Çok iyi bu. Ee, alet dolabında bir tanesini alamadım, onu alın.
Ee, ben fırınlar
Adamın A K'sini falan alın. E Q setini alın.
o patlayıcı madde.
Güzel bu arada.
Bayağı iyi. Oo abi kompan sandığına baksanıza.
Aha gördüm, vay bayağı iyi. Ee, üstünüzde şey madenle alakalı bir şey varsa bana atın, ben de birleşsin. Boş yer kaplamasın. Kömür olur, hur, şey olur, hurda olur.
Abi
Deri, kumaş, metal.
bu, yakıt var mı üstünde?
Ee, yakıt o da var.
Şey,
Tamam. Kalanları fullleyin. Şu bandajı alayım. Güzel bir şey var. üç kişi uyuyorlarmış bu arada. Şu adamın kafalarına. Ha. Buna. otuz altı tane propan var. Onu almıyoruz mu? A K adamların üstünün bir tanesinde vardı. Hatta biri çekti ama. Biri sıkıyor lan. Hazmatlı bizden mi?
yok. Hayır.
Önümde adam var.
Abi biri.
Oğlum ses versenize, kim bu?
Biz değiliz abi, herkes evde.
Lan adam varmış, ben bizden sandım, sıkmadım önce de öldürdüm.
Herkes eve geldi. Sen gelmedin mi?
Hayır, home çekmeyi unuttum, ben yürüyordum eve doğru.
<laughs> Hiçbiri durmuyor yani. Yani ben
Alet dolabına bıraktım malzemeleri. İsterseniz bir bakarsınız.
Adam büyük bir ihtimalle bunları almayı unutmuş. Bu evin güzel loot'u var
Düz yukarı
Gel.
size söyleyeyim.
sana mermiler bende.
Diyoruz.
Rafinatörü falan.
Oo çok iyi ya.
Bunda da abi
Oha bu da dolu lan. O çok iyiymiş.
Hmm.
bayağı.
Çektim ben bunları. otuz K kömür bu ne oğlum? E, merdiven atın şuradan tepeye çıkalım.
Ee, ne atayım hemen abi.
Ha bak şurada garaj var. Roof'a çıkış şurası.
Ee, bir dakika abi, bir şeye bakacağım iki dakika.
Orası ya. Çünkü şurası roof'a çıkıyor. Oradan hasar yerim. Sen geç oraya.
Son bir roket daha çekip patlayacağım. Tamam iki dakika.
yirmi.
yirmi can. Hop. Bir canı var.
Hadi,
Tezgah üç.
Uf.
ooo.
Oy. T C'ye düştü. Aa gun trap var.
Aa.
Dikkat. Kapıyı atmış.
Ya.
Tam
Alet dolabına sık Berat, alet dolabına sık.
Alfa. Hemen malzeme alın.
Ben dışarıda
Ee, alet dolabı full.
yukarı yukarı yukarı. Aa, kapatalım abi.
Kapatıyorum bir saniye. Bazıları orada.
Yaptım abi yaptım.
Kapat. Ama burada ben varım.
Tamam burayı kapatın.
Ha, o.
Ben atayım hatta.
Bütün sandıklara kilit koymuşlar.
Sandıkları kırarız. Önce bir adamlara bir bakalım üstüne.
Bunları
Aa. Abi fırında falan da bak Şuayip abi. Bak tezgah üçün arkasına fırın var.
Bir saniye. Adamları.
G beş var.
İzi gösterdiysen çekeceğim. Burada hızlı eriyor.
Bakayım. Oo bayağı güzel. Ama
Onu gördüm ben. Oraya çekin. Hatta ben çekeyim, dur bir saniye.
peki abi. Ben elli.
Bir tane barut var, onu attım. Fır...
Abi bütün şeyler kapalı.
Şu fırına.
Çakalım.
Oo çok iyi oğlum.
Abi Jackhammer var. Dur Jackhammer var ben.
Jackhammer bende de var. Kırın abi.
Adamlar biraz aptallık yapmış. Uğraşmış.
Oo, hepsi temiz. Hepsi temiz. Abi sandık atmamız gerek.
Bakıyorum. Uf. Sağdaki çok dolu.
Uy.
Ortadaki eh işte. İki tane C dört var.
Al.
Aldım onları. Şunu da kırın.
Evet abi çekilebilecek misin?
Ee, sandık al. A W P çıktı abi.
A W P'yi görmedim ben.
Bak attım chest'e. Çıkan itemleri.
Bunları da kırın. Ee, kötü bu. Son sandık.
Yani
Oo, patlayıcı mermilere bakın. üç de roket.
Harbi mi? Oy.
Oo, çok sağlam lan. iki de C dört çıktı bu arada.
Abi.
Uy.
Aldım ben yatakları kırayım. Ee,
Niye atılmıyor? Abi sandıktakileri çekmezseniz eriyor ama malzeme.
Tamam.
şu an rahatız, hemen çekelim.
En gereklileri çekin. Oğlum çok temiz bu arada malzeme. Şu Tezgah üçün altında bir şey var mı?
Vallahi efsane verdim.
Yok.
Yok, arkasında fırın vardı. Fırını sen çektin herhalde.
Aa, raid tutuyorlar. Geldi.
Şu M P beşleri almayalım ya. Çok fazla var zaten. Basarız en kötü.
Abi al, alalım.
<laughs> Adam koymuyor.
M P beş güzeldir. Abi de olabilir.
Geldim ben. Alet dolabına koyuyorum. Bakmak isterseniz yine bakarsınız.
Güzel malzeme çıktı evet.
Dostlarım video bitti. Biraz keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.